Kaç param var?
Kaç param? on bin liram param var.
Var ver hepsini aç.
Öyle yapacağım.
Eşli.
İşte açıyorum. Ah.
Bir bakıyorsun iyi gelmiyor ama bu ne ya? Uuu, sikeceğim bunları ha.
Hadi bakalım. El mi yaman bel mi yaman gibi bir söz var mı?
Ne oluyor şimdi?
Ne olacak? Şu an kayıtta, bilgin olsun.
He.
Ona göre azıcık söv de. Çok sövme.
Aha geldiler ha. Kaçtılar. Bak.
Hoppala. Hoppala.
Bak.
Hey.
Niye gelmiyorlar? Aha geldiler ha. Akbaş aha. Kaçıyorlar ya.
Gözün yayın. Benim yayında.
El nasıl? <laughs> Aha baba baba. Baba baba. Aha. Oha.
Ne geldi?
Seni açık.
Sene.
Sende sıra. Ne atayım?
Sen ikisini kontrol edemeyeceksin. Ver bana.
Yo yo. Sen el açık ha. Keşke atsaydım ya.
Neyi?
Sen eline. İyi gelmiş ha. yüz beş.
Şimdi adamın olduğu açar yüz kırk. Kalırsın hala.
Bu kaç? dört. Oo, tam ara taşı. <laughs> Bak nereden alıyorum ya. <laughs> Onu kim aldı lan? <laughs> Ben demiş lan sıra. yedi. Ben de diyorum buraya geldi sandım o. <laughs> O tam bana yarıyordu ha. Up. Ay ya baban da mı çekiciydi senin be?
Kaç?
Aynı. Ben taş çektim mi lan? Yok. yüz yirmi üç açayım mı?
Aç aç.
Vallahi.
Ee, no.
Açtım ha.
Aç.
Ben de diyorum <laughs> buraya geldik. <coughs>
Sen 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 say ben açayım.
Yok. yüz yirmi üç. Aha.
Ne durum?
On.
Senin elinde ne var?
Hiçbir şey yok ki. Üç tane çift var.
Serinin, seride ne var?
Seride hiçbir şey yok.
Vallahi o zaman yediler dese bize.
Oo.
Para, paracıklarım gitti.
Niye? Açacağız ya şimdi.
Ben nereye açıyorum?
Kime, kime geldi şimdi bana? <laughs> Buraya geldi. Hop. Oo, okey çektim ha.
Vay. Vallahi. Dur ne yap biliyor musun?
üç beş.
Seri dizi dur. Okey boş harcama diyeceğim.
Ya böyle gitsin ya.
Şöyle yapayım. dört dört. Çalmasınlar. Ama büyük atayım mı?
Büyük atma, üç at gitsin.
Ama şey gelirse ara taşı.
Ya bir şey olmaz ya.
Ya bırak koysana ya. Heh.
Büyük atacak, adam açacak. Pas tamam.
Hop. Buraya da hiçbir şey gelmiyor ki ya. Keşke büyük atsaydık ha.
Bu iyi.
Hop. Uuu.
İşle. İşle.
Uuu.
Ama sen bir türlü açamadın. El bitti.
Ha, vallahi ya. Çift gelmiyor ki. Kim attı la? Ba- bana mı attı? Hop. Aa, dört çift oldu. on numara. Dört çiftim var ha.
Kaç ta kaç taş kaldı?
<laughs> Altı. Şimdi bana mı atacak şimdi bugün diye.
He, bana atacak. Turan, Turan Kaya atacak.
Aha. Oo. <laughs> Büyük geldi. Yapacak bir şey yok. Şimdi o
Dua et, dua et açamasınlar.
Akbaş. Vallahi.
Açarlarsa yediler bize.
Aha, o bana attı şimdi. Altı var mı ne? O! Dur bak görüyorsun değil mi?
Ne oldu?
Bak üç atmışım o geldi.
Etmeyelim abi böyle. O illa bu fitre yetecek mi ki?
Aha. Oo! Kazandık ha.
Nasıl kazandı?
<laughs>
Kaç para oldu?
yirmi yirmi iki. Tutalım mı? Ne yapalım?
Nasıl? Ha? Oyna ya. Ya ne olacak?
yirmi bin benim otuz iki bin.
Bende kaç para var?
yirmi bin.
Ana ben niye düşkün?
Aa, uuu. Benim bu sefer de benim el iyi gelmiş.
Çiftim var mı bak?
Uuu, üç çift. Ha bendeymiş lan sıra.
Çifte git o zaman.
<laughs> Şey sendeymiş.
Ben de Turan K'da.
Lütfen taş çekin. Çektik.
Kaç çift?
üç. Benim taş iyi gelmiş ha.
Normal sen aç.
Uuu. Uuu, okey geldi ha. yüz on dört.
Aç gitsin.
Yok be.
Aç aç. Adamın oğlu açar yüz kırk.
Dönelim ya.
Bilin de abi bir kere açamadık ama.
Seri aç.
Elimiz açıktı. Açamadık daha sonra.
Uuu, taş, işlek taşları manyak çıkarmışım ha sana. Ben bu işi biliyorum ha. Uuu.
Geldi mi?
Yok.
Açtır beni.
Altı attı. O! İşlek. Bir at.
Şeyde senin orada çift varsa benim çift yani.
dokuz. Senin benim kaç varmış? yirmi iki.
O zaman bir dahaki kere oynayamayacağım kaybedersek.
He?
Ben o zaman daha oynayamayacağım kaybedersek. on bin lira açtık ya bahis.
Az, az açtım ya. Çift gelmiyor ya. Aha. üç, dört oldu. on numara.
O zaman bir çift daha geldi.
Çıkmış. He?
Bir çift daha geldi. Gelirse hemen aç, hiç bekleme. Öyle bu ipneler şey yapmasın mı?
Orti. Mem. L. Ket.
Oğlum biz
Nere? Kendime soruyorum ha. <laughs>
İstanbul'da. Az
Açık diyor la bu. Oo, inşallah çift açar da. Yok ya.
çift mi açar?
Şey, açık diyor bu. Tüh.
Gitti o zaman paralar abi.
Çift açamadık ya.
Paralar gitti abi.
on sekiz benim aç. yüz on sekiz o zaman.
Paralar gitti. Geçmiş olsun.
Yok ya, ne aç? Ne gidecek?
Geçmiş olsun.
Açsın.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Gitti paralar yine ya.
Yok ya. Hadi ne bekliyorsun?
Hoppa.
<laughs> Abi kimde lan sıra?
Sende mi yoksa? Sende ya.
Yok. Şimdi küfür edeceğim de boş ver. Aha yüz altmış ikiyi açtı lan.
Oha lan.
Sıkıntı yok.
İşlek var. Bir işlek çek la.
O dokuz. Okey nerede lan? Ne olmadı? Şimdi kimde lan sıra? Ben taş açacağım.
Sende ya. Adem Uğur'da.
İnşallah çift açarsa, şey çift atarsa kazanırız.
Aç atmazsa
Oo. Haydi oğlum. Ana, gelmedi kanki. Öptü bizi ha adamlar.
geçmiş olsun be.
Sıkıntı yok.
Hep biz mi kazanıyoruz? Biraz da kaybedelim. Malum. Bir haftadan beri kazanıyor.
O, o yüz altmış ikiyi açtı. İyi ki açmışık ha.
Ben dedim sana.
Bak okeyini alacağım şimdi. Okeyini alsak ne olacak ki?
Dur.
on bir.
Ne yapabilirim? Dur dur dur. Geri geri koy. Ha, yapamıyor golü değil mi? Şeyde olsaydı dokuz on bir.
Şey on üç yok ya bunu.
Nereye koyabiliriz ya? Bir sayı yok edebilsek.
Birini döşeyemiyoruz ki.
Bir sayıyı yok etsek. Bak desin hepsi şey açmış, normal açmış. Erkek açmışız hep.
Neyse koyacağız artık.
Koysun ya normal.
Yapacak bir şey yok. Bu, nereye açacağım bunu ben? Buraya mı oraya mı?
Bu iplerin oğlum niye seriydi ya? Sövdürecek bayağı ya. Zaten bitmiş ya. Yeni oyun deme. Benim parayla hepsiyle aç. Dur kapat.
Gene aynı dokuz bin.